Sizlere evimizden çıkmadan yapabileceğimiz bazı hareketlerden örnekler vermek istiyorum. Birinci hareketimiz, yatağımızın üzerine sırt üstü uzanıyoruz. Sağ kolumuzu ileri uzatırken sol bacağımızı karnımıza doğru çekiyoruz. Sol kolumuzu ileri uzatırken sağ bacağımızı karnımıza doğru çekiyoruz. Sırt üstü yüzer gibi bir hareket. Kolumuz uzanıyor, bacağımız çekiliyor. Kolumuz uzanıyor, bacağımız çekiliyor. Bu sayede vücudumuzun her tarafı hareket ediyor. Çok zahmeti olmayan, nabız atışımızı hızlandırmayan basit bir hareket. Bunu istediğiniz süratte yapabilirsiniz. Ama nabız atışınızı fazla yükseltmeden, kendinizi yormadan bir süre sonra dinlenmeye geçiyoruz. Daha sonra dinlendiğimizi hissettiğimizde tekrar istediğimiz kadar evden çıkmadığımız zamanlarda bu hareketi yapabiliriz ve bitiriyoruz.